Süreyya Hanım geliyorum. Ne edeyim, işim ancak bitti. Beklesinler, başka işlerim var. Eşek yüküyle para veriyorum onlara. Tamam, kapat. Ne oldu? Ne olduysa yolda anlat. Anneni aradın mı? Geliyor değil mi?
Aradım, geliyor.
Süreyya anneni aradın mı?
Onu niye arıyorum, bayram değil, seyran değil.
Arayacaksın. İkisini de seveceksin. İkisi de seni sevecek. Kardeşlerini seveceksin. Bütün kardeşlerini. Oğlum, ben size bir imparatorluk bırakıyorum. Yarın hak vaki olduğunda birbirinize düşerseniz yazık benim emeklerime. Hu sizin de yüzünüze. Evet. Anlat bakalım ne oldu?
Tırlardan haber alamıyoruz.
Aferin Arif. Çok güzel. Ne kadar vardı içinde?
İki buçuk ton.
İki buçuk ton mu? Oh. Çok güzel Arif. Çok güzel.
Niye buradan gidiyoruz?
Efendim, yol çalışması ve kaza vardı. Mecburen bu yana döndük.
Yazık olacak.
Ne haber Arık? Cengiz Bey merhaba. Yamaç ben. Yamaç Koçovalı. Böyle tanışmak istemezdim sizinle ama ne yapalım? Biz sokak köpeği olduğumuz için böyle canımız sıkılınca araba çizmek huyumuz. Neyse. Size balonuzda iyi eğlenceler. Çok şıksınız. Hava biraz soğudu mu ne? Kar yağacak herhalde.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ah, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Bekle. Bu çocuğu istiyorum.